P K X'de yeni güncellemeden herkese merhaba arkadaşlar. Şu an yanımda iki adı var. Gördüğünüz gibi yeni güncelleme gerçekten şurada bir şeyler söylüyor. İlk sen burada bekle, bir şeye bakacağım. Diğer videomuzda arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Ee, seyahat et. Lan tüm bu hava uçak programı güzel seyahat ediyor. Wow arkadaşlar. Galiba P K X D'nin yapımcısı e, Minecraft Challenge'in yapımcısıymış arkadaşlar. Aynı yapımcıdan doğmuşuz yani. Şu an orada yükleyen arkadaşlarımızla biz şu an kardeşiz galiba. Aa, burada da bir şeyler var. Gel, eminim bir şeyler aynı şeyler değil arkadaşlar. Ya lütfen aynı şeyler olmasın. Ya aynı şey. Öf. Bak. Şöyle özel sayfa programlarımıza katıl. Sadece şu adımları izle. Minecraft Atlantis'e seyahat et. İşaretli haritaya git, ödülünü al. Galiba P K X D'deki bir ödül. Bir bakalım. Aa, burada da bir şey yok. Arkadaşlar. Bir şey yokmuş ya. Ben bu güncellemeyi boşuna mı yükledim acaba? Üş, bunun Z kutusunun nerede olduğunu gerçekten merak ediyorum. Eminim güzel bir yerde arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum ben. Ee, ya. Ay gizli gizli. Ay kafasına. Ay ay ay. Ay tokuşturacak ya. Çok acıyacak şimdi ya.
Ama merak ediyorum. Arkadaşlar bakalım. Diğer Cardis nedir arkadaşlar? Siz yüklediyseniz lütfen söyleyin arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Of arkadaşlar, şu an oyunu yüklediyseniz bu arada arkadaşlar, e, orada küçük bir e, kare ekran var ya, orada Minecraft Cards'ın reklamı var arkadaşlar. Orada fark etmişsinizdir. Ben de fark ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onu ben bile fark ettim ama yine fark etmemiştir. Şimdi aranızda kalsın. Bu arada biz cidden neredeyse konuşmuyoruz. Bir şu arkadaşım. Ay, şu an senin adını bilmiyorum ama beynini atacağım. <gasps> Gerçekten şimdiden hayırlı uğurlu olsun. P K X'de diyarına hoş geldin. Çok seviyoruz seni. Eminim benim gibi güzel bir geliştirme kazanırsın canım. Şu an senin kim olduğunu bilmiyorum. Galiba adını yazmamışsın canım.
Ee, o yüzden hiç merak etmeyin. Biz hep yanındayız. Nerelisin bilmiyorum, adını bilmiyorum canım. Ee, o yüzden bir şey bilmiyorum ama eminim güzel bir ev sahibi olursun canım. Çünkü hmm, bence böyle bir duygu gerçekten güzel. İkra gibi olmayın. Arkadaşlar herkese söylüyorum, İkra gibi olmayın. Çok çalışkan olun. Çalışkan değil. Azimsiz. Ben hedef belirleme uzmanıyım. Çok şeyler kazandım.
Oha benim param yüksek bak. Ee,
Hmm.
yine de yüksek. Ee, üç yüz fazla daha.
üç yüz daha fazlaymış. Mış, mış, mış. Arkadaşlar yeni güncelleme gerçekten acayip bir şeyler getirmişler. Ben bunu yüklerken yeni şeyler getirmiş. Ya yüklemez olsaydım sizinle bir şeyler paylaşmak istedim. Şuna bak. Reklam yapıyorlar arkadaşlar ya. Ee. Bıktım. Bıktım artık. Bıktım. Bıktım.
Neymiş o? Ben de bıktım canım. Ben de bıktım. Zaten böyle bir uygulama gerçekten ben yükleyemem ki ya.
Ben de Minecraft'a benzeyen uygulama var arkadaşlar. Arkadaşlar ben de Minecraft'a benzeyen bir uygulama var. Neredeyse aynı, şu an bir şey yapamıyorum gerçekten. Bir şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Bir şey, bir şey yapamıyorum. Ya bir şey yapamıyorum yani. Adam bir şey yapamıyor. Üf ya. Elimde terledi gitti ya. Üf. Arkadaşlar siz neler paylaşmışsınız? Çok merak ediyorum. Şu an Alessandro gerçekten Deniz Sahaya birlikte güzel bir fotoğraf çekmiş. Deniz hacım da güzel bir kedili balon almış. Gerçekten güzel poz vermiş. Wow. Saniye gerçekten Saniye. Ah Türkiye. Gerçekten seni sevdim. Aa, evin gerçekten güzel. Takipçin yirmi yedi, on sana yirmi sekiz yaptığımı yapıyorum. Ye, Türkiye bir. Takip yapsana, takip et.
Ben millete yapmam. O senden bile zengin.
Ay, o benden bile mi zenginmiş? Neyse. Sen bir de bir bak bak.
Fakir diyor. Aa fakir.
Fakir mi o? Bak benim takipçim.
Ee, of ya benden zengin.
Ya, o yüzden takip etmelisin canım. Ben açarım.
Hoş geldin.
Şu an of tamam, bu da çıktı. Türkiye'cim seni takip ediyoruz. Merak etme. Hep yanındayız Mırracığım. Güzel bir zırh almıştın. Gerçekten sana da uymuş canım. Evinde güzel bir evdir eminim. Aa Karlacığım. Ay seni özledim özledim. Ay Karlacığım seni seviyorum. Buradan sevgilerimi yolluyorum. Sen de galiba buradasın. Çok seviyorum seni. Evet, bir dostumuz almıştı Karlacığım. Evet biliyorsun şu an buradasın eminim. Tırcığım. Ah. Tırkancığım. Seni de seviyorum. Ya, ah. İkra bir yere gidiyor. Arkadaşlar. Aa, İkra bir yere gidiyor. İkra gitti. İkra bir yere gitti. Şu an burada görüyorum onu. Aa canım. Bak burada tanıcığım. Seninle aynı şey. Aynı türdensiniz siz. Pırıltılı mı benim? Ay pırıltılı. İkiniz de aynı türsünüz bak. Ama o senden daha küçük. Ona ablalık yapacaksın sen, tamam mı? Pırıltılı sözü ne? Ay pırıltılı. Ay çok tatlı bir şey, kızamıyorum da gözlüğünden. Şöyle gerçekten çok tatlı. Gözleri biraz şöyle e, olduğu için, kapanmış olduğu için gözlerini kapatmak istedim. Ama bence böyle daha tatlı oldu bence ya. Pırıltılı her haliyle gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Ya yerim ben seni, yerim. Yerim ben seni, yerim. Yerim şimdi bana bakıyor.
Ay. Benim iki dokuzum ondan da büyük on yaşında
Bak o kara panter adı. Sen de pırıltılısın, tamam mı? Ona örnek olacaksın. Tamam mı pırıltıcı? Hop. Kedi, akıllı kedi. Keşke bir kedisi olsaydı. Ev diyor. Ee, bilmiyorum ne dediğini. Şu an ne yapıyoruz diyorum kedicim. Ne? Dur, video oyunu diyorum. Bakalım inanacak mı arkadaşlar? Video oyunu diyorum. Bakalım inanacak mı? Hadi. Of ya, bir şey demiyor. Video oyunu. Ya, video oyunu. Aa, inanmıyor da. Ay. İnanmıyor.
Of. Video oyunu. Video oyunu ya. Video oyunu. Zaten sana ulaştı ya. Kedicim seni seviyorum. Of ya kedi ya. Of. Minecraft. Aa, galiba Amerikan kardeşi yeni tuğlalar gelmiş. Onların haberini atmışlar. Bak şu an Minecraft kardeş mıdır, cardas mıdır bilmem. Onun... Of ya öf. Arkadaşlar ya ben bunu bıktım ya. Bu güncellemeyi yüklemez olsaydım. Hepsi İksa'nın yüzünden arkadaşlar, çünkü onun da oyun gerçekten gözükmüyor. Sadece Play Store'dan oyuna girebiliyoruz. Oradan gözükmesi için de oyuna girmemiz gerekiyor. Ve sizinle video çekmek için arkadaşlar. O yüzden Play Store'dan gidiyoruz. E, P K X D'nin güncellemesi varsa orada güncelle yazıyor. Öf ya. Orada sadece tıklayabileceğimiz bir düğme var. Başka seçenek yok arkadaşlar burada ya. Hepsi İkra'nın yüzünden. İkra ne yapıyorsun?
Benim bir suçum mu var? Gidiyorum ben. Gidiyorum. Gidiyorum. Aşk olsun sana. Aşk olsun. Şimdi bir de siyah yapıyorum. İşte bu kıyafeti de kaydedeceğim. Şimdi kaydediyorum. Heh. Heh. Şimdi herkese belli edeceğim. Yanıma gelen varsa da ona kız diyeceğim. Şu an yapıyorum ben.
<laughs>
Sen paslanmışsın zaten.
Arkadaşlar burada yeni kostümler gelmiş soru işe. Evet, wow. Mor oyun zırhı, sarı oyun zırhıymış bunlar. Oo, çok pahalılar gerçekten. Hızlı kalp. Wow. E, iki kat hızlı. Wow. Şık poketli konfor ve hızlı konformuş arkadaşlar. Ay bu şeyler de seviyorum yani. Ne hep almak istiyorum. Zaten ben bir zırhım var biliyorsunuz ki.
Çok ucuz ama yine de kimsenin alamayacağı bize arkadaşlar. Çok pahalı. En pahalısı şu an en ucuz benimki ama gerçekten benimkiyle ulaşamayacak bir şey arkadaşlar ya. Ah, herkes itiraf etmenin, benim de bir zırhım var arkadaşlar. Aa, Mıkop? Mıkopcuğum. Konfetinin konfetisi gelmiyor. Hayatımda ilk defa yaşadığım bir olay arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer kanalda güzel bir hikayem olacak, masalım olacak arkadaşlar. Lütfen onu da dinleyin. Görüşürüz. Şu an kapatıyorum arkadaşlar.